Güzel bir şey döşenir. Zaten var galiba benim internette ama oradan mı buldunuz bunu? 12 yaşında başladım şu mesleğe. İlk iş yerimizi iki ortak Çınarlı Çukurbağ Mahallesi'nde Alay Bey'in evinin altında başladık. Yaşımız tutmadığı için başkasının adına dükkanı açtık ve askeriyenin ihalesini aldık. Yatak ihalesini aldık. Onu 3 ay içerisinde bitirdik. Ondan sonra kendi işimize başladık. Devam ediyoruz. Halen devam etmekteyim. Tabii bu meyanda bizim tahsilimiz olmadığı için ben hem çalıştım, hem ortaokulu burada okudum, liseyi burada okudum ve mesleğe de devam ettim. Bu meyanda evlendik. 4 çocuk babası oldum. Büyük oğlan benim diş hekimi, ufağı kamu yönetimi mezunu, polislikten emekli oldu şu anda. Onun ufağı kız mali müşavir, en ufak kızım yüksek çevre mühendisi. Ben mesleğe halen devam etmekteyim. Yorgan dikiminde kullandığımız malzemeler: pamuk var, orlon var, yün var. Bunların üçünü kullanıyoruz. En kıymetlisi olan, şimdi elimde benim yaptığım işlerde merinos yünü kullanıyorum. Normal yerli yün, müşteri getirirse kendi yününü dikiyorum. Benden olanlar merinos yünüdür. Onu da gösterebilirim isterseniz. Sağlam olması için ipliği sağlam olması lazım. Kumaşı sağlam olması lazım. Uzun ömürlü olması için kullanılan iplik ve kumaş çok önemli. İplik eğer zayıf olursa gerildiği zaman yorgan kopar, dağılır yani. Şimdi elyaf yıkanabilen bir malzeme ama sıhhat bakımından değerli değil. Esas değerli olan insan sıhhati için pamuk veya hakiki yün olması lazım. Ömür boyu kullanırsın. Hiçbir şey olmaz yani. Ha, yarın kumaş yırtılır veya leke olur. Herhangi bir tehlikeye maruz kalır. Sökersin, yenisini diktirirsin. Ama bu yıkanabilen yorganlarda bu şansı yok.
Benim diktiğim yorganlar şimdi şu karşıda bir tane, bakın şu güneş yorganı, bu eski yani, yeni değil. Markanın modelin ismi Güneş. Onu ben 47 sene evvel şu bostanlarda bir kıza düğününde dikmişim. Ben buraya geldikten sonra kızcağız aldı gel diyor. Amca bu yorgan senin diktiğin yorgan, bakın tanıyacaksın mı dedi. Çünkü 47 evvel, 47 sene kullanmış. Ondan sonra getirdi onu başka yorgan <laughs> diktim. Düşün yani. İyi yaparsan ömür boyu kullanırsın. Lekeye, yanığa denk gelmediği müddetçe hiçbir şey olmaz. Ama çürük iplik kullanırsan gerildiği zaman yorgan gider. Yün yorgan, pamuk yorgan yıkamayacaksınız. Nevresimsiz kullanmayacaksınız. Çarşafsız kullanmayacaksınız. Yıkanması yıkanır ama eğer yün yorganı yıkarsan keçeleşir. Sıcak suyla yıkamayacaksınız. Basma yorganlar günde bir tane dikersin. Ama ipekliğe gelince 2 günde dikilecek olan yorgan var, 3 günde dikilecek yorgan var, 4 günde dikilecek yorgan var. Öyle modeller var yani. Öyle her model çabuk bitmez yani. Yorgan haricinde yastık var, nevresim var. Ne bileyim yorganla ilişkili her şey var. Yani daha da dikilmişler var. Bakın bunlar, bak onlar nevresimdir. Karşıki kumaşlar nevresimdir. Onlar nevresimli kumaşlardır. Çarşaflar var, yastıklar var. Hepsi kendi elimden çıkıyor yani. Çırak yok da kalfa var. Kalfa var yani, diken var. Ama çırak yok, çırak yetişmiyor. O sıkıntı var. Piri olan bir meslek dünya ayakta kaldığı müddetçe ölmez. Terzilik ölmez, yorgancılık ölmez. Bunun piri var, terziliğin piri var, demircinin piri var. Piri olan meslekler ölmez. Çünkü dinimiz ona göre işlemiş. Bizim pirimiz Hallaç-ı Mensur'dur. Şimdi bunu kaç tane yorgancı, kaç kişi bilir onu da bilmem yani. O da biraz zor. Onlar elyaf kullanıyor. Ben pamuk, yün, orlon kullanıyorum. Fabrikadaki üretilen yorganlar elyaftır. Çünkü makine çalışmaz pamukta. Dikemezsiniz yani pamuktan. Yani kum, içindeki malzeme sentetik yani. Sentetik olduğu için sıkıntılı yani. Ter yapar. Sıhhat bakımından yaramaz. En güzel sıhhat bakımında ya pamuk ya yün. Yorgancılığa talep yok. Nasıl yok? Eleman yetişmiyor. Çırak yok yani. Ama talep dersen talep çok. Ha, benim şimdi mesela elimde aşağı yukarı 15-20 tane orlon yorganım var. Dikilmesi gerekiyor. 70-80 tane de yün yorgan var dikilecek olan. Şu anda.
Talep çok. Makine yorganları şimdi en kaliteli makine yorganı 600-700 lira. Ama el dikişi yorganların fiyatları en düşüğü 1000 lira. Yapıyormuş gibi yaparız. Tamam.